Fenerbahçe'nin altyapısında Mert diye bir çocuk var.
Şeyini hissettirir.
Yusuf Mert Tunç.
Pardon Mert dedim. Arda. 1-10 numara. 14 yaşında.
Fenerbahçe'de bir
14.
Bayağıdır izleyemedim
Bak Emre,
santrafor var.
altyapılarını.
Melih.
sevgili Emre Belözoğlu.
Melih var, Melih.
Sen görmüşsündür mutlaka ama görmediysen bir gör. Böyle bir şey görmedim ben. Yani maşallah.
Sen nerede gördün? Sen de bir enteresansın ha.
Bunlar gazeteci gözü Serdar Ali Bey. <laughs> Bak
Vay.
Ya ben
çocuk Onur nasıl biliyor musun? Bak nasıl bir 10 numara yani. 14 yaşında mı 15 yaşında mı ne? Fena. Fena. Yani ben olsam şimdiden kontratı basarım yani.
bir de hazır altyapıya girmişken Ömer Faruk'tan bahsetmem lazım. Çünkü Fenerbahçe'de mesela şöyle söyleyeyim. Merih Demiral olayı Galatasaray'da olsaydı bak o yönetim orada kolay kolay kalamazdı. Bak çok büyük olaydı çünkü. İkinci bir Merih Demiral olayına ihtiyacı yok Fenerbahçe'nin ve bunun önüne geçebilecek popülizm dedi ya.
Ya durmuyor adam ya. Durmuyor abicim adam.
Bak Serdar abi popülizm dedi ya. İşte bak bu konuda hiçbir şey yokmuş gibi davranmak popülizm. Ya adamın bir yıl sözleşmesi kalmış. Bu çocuk 2003'lü. Ya bu çocuğun Avrupa potansiyeli var belli. Bu çocuk seninle sözleşme yapmıyorsa bu seneden talip olan, bonservis veren kimse vereceksin.
Gidiyor mu Serdar Çelikler?
Bence gidecek.
Yoksa seneye gidecek yani, bu belli. Ya da ikna edeceksin, diyeceksin ki
İkna olmuyor. Babası olmuyor abi. Kendisi de olmuyor. Gitmek istiyor da.
yani burada 3 tane senaryo var bence.
Abi gitmek isteyeni nasıl tutacaksın?
O zaman gitsin abi, onu diyorum.
Uğur, gitmek isteyeni nasıl tutacaksın?
Abi niye tutuyorsun o zaman şu an?
Seneye gideceğim diyor adam. Bunun sözleşme bitince gideceğim diyor.
Tamam, ben bu sene
Yani gitmek isteyene, bak gitmek istemeyene bir otur bir çay içelim yeter. Gitmek isteyeni zincirlerle bağlasan tutamazsın abi.
Abi ben de diyorum ki bu sene sat o zaman. Ona da mı şey?
Ha o.
Ben bunu diyorum.
Belki hani sene içinde ikna ederiz belki. Hani sene içinde ikna ederiz.
Ben bunu diyorum. Yani ya sat ya sat ya ikna edebiliyorsan ya da şey de mesela atıyorum 10 milyon serbest kalma 10, 10,5, 15. Maaşını da şunu yapalım, sana da süre vereceğiz.
Onu uğraşıyorlardır işte belki.
Bunu ya buna uğraşılmaz. Zaten buna uğraşılsın. İlk seçenek bu bence. Olmuyorsa da sat. Bir sene kalıp da bedava gitmesin yani, anladın mı?
Tamam, anladım. Anladım.
Şeye dönmesin yani. Şimdi Fenerbahçe'nin son 20 yılında 2 tane oyuncu çıkmış. Birisi bedava gitmiş, diğeri de bedava gidecekse bunun bir sorgulanması da bu adamlar niye bedava gidiyor? Niye Merih gidiyor? Niye Ömer Faruk gidiyor? Ya da niye Ozan Kabak'la sözleşme uzatamıyorsun? Ya da çocukken yaptığı sözleşmede serbest kalma var. Ya da niye Mustafa Kapı bedava Lille gidiyor?
Şu şeyi anlatsana ya.
Ya bunları...
Ya adam istemiyor kalmayı, ne yapacaksın ya?
Abi bak biri istemez, biri ister. Niye beşi de istemiyor? Ben bunu diyorum sana.
Ha, anladım.
Beşi de istemiyor abi.
Şu var abi bak, şu var asıl bak.
Hepsi gidiyor. O zaman Galatasaray, Fenerbahçe yanlış, anladın mı?
Türk gençliğini bak, Türk gençliği bak, Türk gençliğine bak.
Yanlış kulüplerde.
Futbolcuların Çağlar Söyüncü. Neydi şey?
Hangisini?
Cenk Altay'dan giden,
Özkaçar.
Cenk Özkaçar.
Lyon'a giden Özkaçar. Zeki, Ömer Faruk, Ozan Kabak,
Merih'i saydı.
Yusuf Yazıcı'yı boş ver. Merih. Yusuf Yazıcı'nın çünkü şeyi yüksek. Yaşı yüksek. Türk gençleri artık abileri gibi, ya büyük takımda oynayayım indiler yetinmiyorlar abi.
Cengiz.
Boğulursam büyük denizde boğulayım çocuklar hepsi. Ve Türk futbolcularını bu anlamda ben tebrik ediyorum. Ayrıca şimdiki Türk gençlikte de durum bu. Bak uluslararası rekabete girmek istiyor adam.
Abi ama bak. De Ligt girmek istemiyor mu abi?
Yani senin
De Ligt Juventus'a gidiyor ama 3 sene oynuyor topunu.
için de yani atıyorum bilgisayar mühendisi de yurt dışına gitmek istiyor.
60'a gidiyor, 70'e gidiyor. Tamam.
Efendim iletişimci de yurt dışında yapabilir miyim diyor.
Tamam.
Şimdi bu biraz sadece ülkeye ileriye ülkeye güvensizlik değil bu sadece. Klasik yorumculuk, siyasi yorumculukta. Bu aynı zamanda uluslararası bir adam olabilir miyim arayışı. Bu anlamda gitmek isteyen adam gitsin abi, bırak gitsin ya.
Abi ben diyorum ki bak o zaman proje sun.
Ha.
Mesela Ajax'ta De Ligt vizyonsuz mu mesela?
Ha. Ha değil. Anladım. O zaman proje sun.
Juventus'a gidiyor.
Güzel. Bak kritik şey bak
Juventus'a. Van de Beek vizyonsuz mu? Bu adam Ajax'ta oynuyor sonra Manchester United'a gidiyor mesela.
kritik cümle bu. Sana da çok güzel teklifler geldi. Sana proje sunduk biz şimdi. Evet. Biz proje sunduk. İşte Onur Tuğrul sundu. İşte sunduk yani sunuldu. Sen ona göre bir karar verdin. Proje sun.
Ne geldi ya? Sana mı geldi?
Kritik laf bu.
Anlamadım ben. Ne diyor? Ben kaçırdım ya. Başka bir yerden teklif gel.
Sana da geldi, sana da proje sunduk işte yani. Sana da geldi.
<laughs> Hayır o ayrı da.
Proje sunduk. Ha.
Ya bizi tercih etti yani değil mi?
Ha, tabii ki bizi tercih etti.
Tabii.
Sağ olsun.
Biz şimdi dergide bir anket yapıyoruz Z kuşağına.
Yani ne demek? Ne demek o? Proje sun, proje. Proje sunamıyorsan ya biz Fenerbahçe'yiz, biz Galatasaray'ız, biz artık o işler bitti babalar.
Bitti.
Abi.
Adam artık gider, Freiburg'a gider abi.
Tabii. Bak dergide biz bir anket yapıyoruz. Z kuşağı diyorlar ya hani 2000 sonrası doğumlular diye.
Ha. Hastasıyım o kuşağın. Gerçekten.
Çocuklara şeyi sorduk abi. Bir sürü soru sorduk. Ve o havuz büyüyor, hala devam ediyor. Bunu yayınlayacağız biz bu soruyu. O sorulardan bir tanesi de şu. Dedik ki yaptığınız işi daha iyi yapabilmek adına şu anda Türkiye'de yeterli eğitimi, donanımı aldığınızı düşünüyor musunuz? Bu soru bir.
%79 hayır çıkmıştır.
Ne %79 abi? Evet diyen bir kişi falan çıktı herhalde şu ana kadar.
Oo.
<laughs>
Ne iş yapıyorsa olsun bak.
İnşaat mühendisliğinde kesin evet bence.
Ne iş yap? Sana öyle geliyor. Sen Türkiye'de inşaat mühendisliğini gerçekten Türkiye'de büyük inşaatları, büyük ihaleleri çok kabiliyetli inşaat mühendisleri mi yapıyor zannediyorsun?
Yapıyorlar abi. İnşaatta hiç sıkıntı yok.
Şimdi beni konuşturma.
İhaleler ayrı. Yani inşaat mühendisliği kalitesinde kaliteliyiz.
Abin var ya. Abin var ya abin.
Ha.
He, büyük inşaat mühendisi olduğu için büyük müteahhit değil yani.
Ya o ayrı mesele.
Neyse.
Müteahhitlik başka bir şey.
İki, çocuklara bir de şunu sorduk. Dedik ki peki yaptığınız işi, eğitim neyse ya da eğitiminizi daha iyi yapabilmek adına yurt dışına giderseniz kendinizi daha geliştireceğinizi düşünüyor musunuz? İstisnasız evet dedi herkes. Ve şu ana kadar bak bu Z kuşağı ile ilgili sorduğumuz sorularda bu kadar belirgin fark olan birkaç sorudan bir tanesi bu. Diğeri de çok enteresan. Mesela çocuklar şey diyorlar. Mesela Televizyon seyrediyor musunuz diyoruz. Çoğu hayır diyor. Tiyatro seyrediyor musunuz diyoruz. Çoğu evet diyor.
Oo.
Z kuşağı. Enteresan bir şey bu.
Enteresan bir kuşak.
Tiyatro işine şaşırdım.
Ve dikkat edin şu an son dönemde Türkiye'de bu salgından önceki dönemde inanılmaz bir
O yüzden bak Hollanda milli takımında
Zaten full full çekiyor.
tiyatro şeyi var.
Bilet bulamıyorsun.
Yükselişi var.
Hiçbir yerde bilet
Aynen aynen.
İnanılmaz.
bulamıyorsun.
Beyefendi hiç sevmez tiyatroyu, o da ayrı.
Hollanda milli ben sevmem evet.
Ben son dakikacıyımdır. Giderim oyunun önünde beklerim.
Ben sevmem.
Çünkü bulamıyorsun artık hiçbir yere bilet.
Tiyatro sevmiyorum da.
Son dakika mutlaka bulursun.
Şimdi Hollanda'da araştırma yapmışlar. Ulan bizde niye eskisi kadar şey çıkmıyor diye. Bunu 2014'te yapmışlar.
Ne çıkmıyor?
iPad çıkmış sebeplerden biri. Yani konsantre düşmüş.
Tabii.
Şimdi artık Ömer Faruk örneğinde olduğu gibi güzel kardeşim. Tabii kulüplerin eksiklerinden bahsediyoruz ama artık Z kuşağı gibi bu oyuncular da kalmak istemiyorlar Türkiye'de. Bunlara gel Fener'de oyna. Artık hikaye, o hikaye o.
Ha onu diyorum. Ben zaten aynı şeyi anlatıyorum.
Ha, çok doğru.
Tabii canım.
Adama ya proje sunacaksın ya adam Freiburg'a gidecek abi.
Sen tepede değilsin. Adamı ikna etmen lazım. Çocuğu ikna etmen lazım.
Ulan sen daha dünkü çocuksun. O işler bitti.
Bitti.
Eskiden de o.
Dünkü çocuk bak.
Eskiden de o.
Mustafa Kapı'ya Galatasaray yönetimi öyle yaptı işte açıklama.
Sen bizim evladımızsın. Ya o sen bizim evladımızdan biz de çok çektik kardeşim.
Bize sözleşme imzalamıyor.
Sen bizim kardeşimizsinden filan işte. Sen bizim arkadaşımızsından. Sen bizim <laughs> evladımız. Biz de zamanında çok çektik de bizim kuşak gene bunlara değer veriyordu, kıymet veriyordu. Bunlar önemli. Ben hala öyleyim yani. Kıymet veriyorum, önemsiyorum böyle bu tip şeyleri, duygusal durumları, yaşanmışlıkları, harcanmışlıkları seviyorum yani. Ama yeni kuşak öyle değil abi. Onlara proje sunacaksın.
Harcanmışlıkları.
Tabii. Harcanmışlıkları, yaşanmışlıkları, oturmuşlukları, kalkmışlıkları, tavsiyeleri filan falan yani.
Güzelmiş. Güzel. Peki şeye dönelim. Galatasaray'ın Omar transferinin perde arkası.
Dur Fener, Ömer'e mi geçiyoruz?
Fener var mı?
Galatasaray'a mı geçelim? Varsa
Fenerbahçe'nin ekstra bir şey mi var?
Bilmiyorum, Ömer Faruk'tan şey mi geçtik Galatasaray'a böyle direkt? Öyle mi oldu?
bir de <laughs> Serdar abi beğenmedi.
Geçmeyelim.
<laughs>
Hayır hayır yani Ömer Faruk'tan geçtik. Bir keskin
Ya
Ömer Faruk altyapıdan geldik oraya ya.
geçiş oldu.
Ben size Fenerbahçe
Vay.
istiyorsan Mustafa Kapı'dan bağlı.
ilgili çok merak ettiğim bir şey sorabilir miyim? Fenerbahçe'nin kalecisinin bu kardeşimiz olduğuna emin miyiz? Altay.
Abi bu konuda böyle bir topa sokuyorsun ki 20 dakika falan zaten bak 18 geçiyor şu an.
Ha.
Galatasaray muhtemelen biz 20 dakika sonra geçeriz.
Yok yani ya bir şey zarar vermek için de sormuyorum.
Ben beğeniyorum abi.
Sadece yani sizin futbol görüşünüze çok saygı duyduğum için soruyorum.
Serdar abiye de katılmıyorum.
Ben belki de yanılıyorumdur.
Hı?
Ben ya kaleci çok büyük, çok mühim bir şey abi. Kaleci ve golcü takımın %60'ı.
Katılıyorum.
50'si değil bak.
Ha, şimdi Fenerbahçe'ye gelelim.
İyi kalecin golcün varsa %60 tamamsın.
Şimdi Fenerbahçe ile ilgili çok doğru bir şey. Şimdi oraya da geleceğim. Doğru. Yani iyi kaleciyle golcü %60 demek. Muslera, Falcao bitti.
Hı hı.
Tamam.
Tabii canım.
Sağlam falan bitti. Hiç konuşmayalım %60 dedin yani. Şimdi Fenerbahçe'nin durumunu diyorlar. Abi ne diyorsun bu sene? Şimdi Fenerbahçe, Süleyman Demirel'in rahmetlinin bir lafı var ya. Türkiye'nin durumu nedir diye sorsanız bir kelimeyle özetlersem iyidir derim. İki kelimeyle özetlersem iyi değildir derim demiş ya. <laughs> Tamam. Şimdi Fenerbahçe'nin durumunu bir kelimeyle özetlersem iyidir. İki kelimeyle özetlersem iyi değildir. Niye? Niye? Şimdi Fenerbahçe bence 5 tane oyuncu aldı. Hani 12 tane transfer aldı ama 5 tane iyi oyuncu aldı bence. Gökhan, Caner, Novak, Sosa,
Thiam.
Mert Hakan.
Mert Hakan.
Mert Hakan. Thiam tamam. Hadi 5,5'dan 6. Geri kalan 6 tanesi alternatif oyuncu. Yani işte bence Lemos. Yani birinci stoper mi bilmiyorum. Belki de tutacak.
Sinan.
Bence ikinci değil. Bence üçüncü topu. Yedek olur Temmuz.
Ben üçüncü stoper mi bilmiyoruz. Bakacağız.
Sinan.
Sinan Gümüş.
Yedek.
Yani Deniz Türüç'ten iyidir de hani şey midir?
Valencia.
Ne kadar birinci. Valencia en az 2 aya katılıyorum. En az 2-3 ay var. En az.
Caner'i saydın mı orada?
Caner'i saydım iyi trans yani şey diye. İşte diğerleri işte şey genç kardeşimiz o Buca Spor'dan alınan Barış Sungur, İsmail Yüksek.
Hı, Barış. İsmail.
Yani bunlar genç arkadaşlarımız. Potansiyel transferler bunlar. Şimdi o zaman